Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Şimdi kahve peeling yapacağımızı söylemiştim değil mi? Bakın yarısına kadar doldurdum. Kahveyi, şeyi, zeytinyağını yarısı değil şu kadar çeyreği. Bunu böyle büyük bir su bardağı olarak düşünebilirsiniz. Bakın boyutu bu kadar. Şöyle biraz uzaklaşayım. Şöyle net bir şekilde görün. Boyut bu kadar arkadaşlar bu bardağın. Bunun içine şu kadarcık kattım. Ondan sonra şöyle bir yemek kaşığı mı desem? Evet, bir dolu yemek kaşığı diye düşünün. Onun içine de avokado şey aloe vera jeli koydum. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu yaptığımız şey tüm vücut için, tüm vücut için şöyle iyi görünmüyor ama böyle bir gerçek var. Sürdürülebilirlik konusunu sevdiğim için bu benim içtiğim kahveler. Starbucks kahvem vardı filtre. Onun dibinde birikenleri ben böyle biriktirdim. Zaman içerisinde bu kadar bir, bu bir bardak, şöyle söyleyeyim, bir bardak kadar oldu. Bu kadar biriktirdim. Gördüğünüz gibi hepsi pelte. Hepsi pelte gibi bunun. Şu anda tam peeling için ideal seviyede. Bunu, bunu bunun içerisine aktaracağız. Ben böyle bir kap buldum. Bunun kapağına da şöyle bir şey kullanacağım. Şöyle bir kap kullanacağım. E, zaten üç dört duşta biter bu. Evet. Bunu şimdi diğer bardağa aktaracağım. Ne koyduk ona? Şu kadarcık alo, zeytinyağı koyduk. Şu, bir yemek kaşığı da aloe vera koyduk. Arkadaşlar videoyu çektim ama kayıt etmemiş. Ee, şimdi ben bunun içine ne kattım biliyor musunuz? Ee, dediğim gibi kahveyi bunun içine işte boşalttım. Boşalttıktan sonra içine bir miktar şundan kattım. Bu benim arınma jeli. İşte yüzümü yıkıyorum bununla. Bunu ben hem yüzde hem vücutta kullanabilsin diye böyle bir şey kullandım. E, fakat siz içine sıvı sabun da koyabilirsiniz. Hatta hiç bunlardan, bunun hiçbirini de koymayabilirsiniz. Yani sonuçta amacımız peeling. Fakat ben hani birazcık da arındırma etkisi olsun diye, zaten bu peelingler arındırıyor ama birazcık hani böyle daha çok yağ hissinden daha ziyade birazcık da arındırma etkisi katsın diye. Zaten besleyici bir peeling bu, uyandırıcı. Birazcık da jel atmak istedim ama siz atmak durumunda değilsiniz. Şimdi içinde ne var? Aloe vera var. Bu jelden var bir miktar. İşte göz kararı atın arkadaşlar bundan. Çok da hani az, e, hani bu miktara göre, bakın miktarımız çok olduğu için ben şimdi birazcık nar çiçeği yağı atacağım. Biliyorsunuz bu uyandırıcı ve besleyici bir peeling aynı zamanda. Bunu genelde sabah duşunda kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. E, ne kadar dayanır? üç dört duş dayanır. Biraz okaliptüs atacağım. Gözeneklerim açılsın diye. Sedir atmadım. Sedir harici portakal yağı attım. Okaliptüs attım. Avokado attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle cıvık bir forma ulaştı. Zaten içerisindeki işte o jeli de atınca hem aloe vera jeli var hem de normal yüz yıkama jeli var. Bu şekilde bir kıvam aldı. Yani biraz sulandı diyebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi peelingimiz hazır. Bunu ne yapıyoruz? Onu da göstereceğim size. Şöyle birazcık karıştırayım. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde hazırladıktan sonra bakın nasıl e, şey güzel oldu dokusu falan. Bunun kapağını bu şekilde, ay kahve döküldü. Bunun böyle uygun kapağı var. Bakın taktım bunu kapağına. Şimdi bu böyle. Bunu şöyle bir deneyelim gidelim sizinle beraber. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle cıvık, hani şey değil, öyle katı katı değil. Çünkü şimdi su suyuyla, aa döküldü. Suyuyla beraber biriktirdiğim için e, bunu e, tabii suyunu da bıraktı. E, yağ ve aloe vera ile bütünleşince. Aynı zamanda biliyorsunuz ki arındırma jeli de attık. Evet, bu şekilde bunu duşta kullanabilirsiniz. Böyle yağlı hissiyatı yok. Bayağı e, hareketlendiriyor kan akışını. Yalnız sürekli akıyor. <laughs> Bu kap çok iyi olmadı galiba. Neyse arkadaşlar, sizde daha uygun kap vardır diye düşünüyorum. Bu cam kap zaten, cam bir bardak. Ben buna koydum. Sizde daha uygun bir kap varsa ona koyabilirsiniz. E, bu şekilde içine dediğim gibi jel atmak zorunda değilsiniz. Arındırma jeli atmak zorunda değilsiniz. Zeytinyağını katıp işte diğer yağları da katıp kullanabilirsiniz. Zaten burada amaç uyandırmak, cildi uyandırmak ve e, peeling, ölü derilerden arındırmak. Bu kahveyi de bu şekilde kullanabilirsiniz. Kahve peelingini. Yüzünüzde de kullanabilirsiniz, vücudunuzda da kullanabilirsiniz. Yüzünüzde yalnız ovalarken dikkatli olmakta fayda var. Yani hatır hutur şey yapmayın. Başka ne söyleyebilirim? Deneyin arkadaşlar. Tamamen doğal, güzel bir peeling. Ölü derilerden kurtulmak için, aynı zamanda kan akışınızı hızlandırmak için ki bunun biliyorsunuz ki selülite de iyi geldiğini biliyorsunuz. Hani selülit, selülit oluşumları orada kan akışının e, yağlarla beraber, fazla yağlarla beraber tıkanması sonucu oluşan dokulardır. İşte o dokunun görünümünü de bu hafifletiyor. Biliyorsunuz zaten kahve şeyini, kahvenin etkisini, kafeini. E, bu açıdan da oraları böyle iyice bakın, orada hatır hutur gidebilirsiniz yani. Orayı böyle iyice ovalarsanız müthiş olur. Hem kan akışınız falan da yerine gelir. Zeytinyağı kullanmamızın sebebi cilde çok fazla zarar vermemesi. Şey yaparken siz zeytinyağı miktarını bir miktar daha fazla arttırabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu miktarda, bu miktar için o kadarını uygun gördüm. Siz daha fazla da kullanabilirsiniz. E, zeytinyağını daha fazla kullanırsanız tabii ki de cildinize zararı daha az olacaktır. Aynı zamanda zeytinyağının diğer faydalarını da biliyorsunuz. Ondan bahsetmeme dahi gerek yok.
Evet arkadaşlar, böyle şuraya bir tane kedi kılı gelmişti, onu aldım. Hmm. Kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu tarz videolar devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.